Merhaba, Web of Science Eğitim Serisi 4. bölümünde birlikteyiz. Bu bölümde Web of Science içerisinde uyarı, alarm, bir başka deyişle hatırlatıcı oluşturma konusundan bahsedeceğiz. Eğitim serisinin ikinci bölümünde kısmen bahsetmiştik bu konudan aslında. Ama bu videoda sadece kısaca bundan bahsedelim istedik. Web of Science platformu içerisinde isterseniz anahtar kelimeye, isterseniz konu başlığına göre, İsterseniz makale veya yazar uyarıları, bir başka deyişle alarmları oluşturabilirsiniz. Arama uyarısıyla başlayalım ilk önce. İlk önce arama uyarısı nasıl oluşturacağız? Buna bakalım. Örneğin global warming, yani küresel ısınma anahtar kelimeleriyle bir arama yaptık diyelim. Ve arama sonuç ekranında sağ üst taraftan gördüğünüz gibi Create Alert kısmından bu arama için bir arama hatırlatıcı oluşturabiliriz. Aramaya isim vererek arama hatırlatması alarmı oluşturabiliriz. Buradan OK dedikten sonra bu işlem sonucunda Web of Science içerisinde bu kelimelerin geçtiği bir yayın eklendiğinde otomatik olarak size mail göndermesini sağlamış olursunuz. Buradan sonuç ekranından bir yayın içine girelim. Buradan bu yayın içerisine girdiğimizde de bu makale için bu aşamada bir uyarı oluşturabiliriz. Burada sağda görülen Create Citation Alert tıkladığımızda bu sefer de bu makale için bir uyarı oluşturmuş olacaksınız. Ve de bu makale bir atıf aldığında otomatik olarak size mail gelmesini sağlamış olacaksınız. Sonrasında bir yazara gidelim. Örneğin bu makalenin yazarı üzerine gidelim. Bu yazarın üzerine tıkladığımızda yazarın ekranına girdik gördüğünüz gibi. Ve yine sağ üstte görülen Create Alert linkini tıkladığımızda bu yazara ya da yazarın yayınlarına yapılan atıflardan haberdar olmuş olacaksınız. Oluşturduğumuz tüm alarmları soldaki menü kısmından Save, Search and Alert kısmından takip edebilir ve sonrasında söz konusu alarmları edit edebilirsiniz. Oluşturulan alarmları iptal edebilir. İsterseniz sıklığını değiştirebilirsiniz. Daha önce haftalıkken günlük ya da aylık olarak değiştirebilirsiniz. İsterseniz de gönderilmesini istediğiniz e-posta adresini değiştirebilirsiniz. Bu şekilde alarmları, daha önce oluşturduğumuz alarmları da burada görüp Oluşturulan alarmları değişiklik, alarmlar üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Bu bölümde de anlatacaklarım bunlardı. Web of Science eğitim serisinin ilk 3 bölümünü izlemenizi ve Türkçe destek sayfasından clarivate.libqites.com adresi üzerindeki Türkçe destek sayfasından da yararlanmanızı öneriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar.